Acayip günler bekliyor sizi. Onun için böyle fazla da kendini salmayın. Bunun sonu ne olur? Bunun sonu nereye var? Elinin körüne varır. Ölümden öteye cennete kendini hazırla. Ölümden öteye yol var. Kabir ahiretin besmelesidir. Firdevse bak. Adine bak. Mevla'ya bak. Alaya bak. Allah'a bak. Kader hakkında konuşma. Onun bunun yorumlarına fazla takılma. Allah, sürprizler Allah'ıdır. Hiç ummadığınız işler olur, gün doğmadan neler doğar onu göreceksiniz. Orta Doğu'yla alakalı projelerden evvel ne çizimler olacak beyefendi, yeni haritalardan evvel ne haritalar olacak. Onun için herkes bir daha söylüyor. Allah için yaşamaya, Allah için olmaya, Allah için oldurmaya, olgunlaştırmaya, Allah için ölmeye hazır olsun. Ama, bize de haydi denirse bir gün, sıra sizde denirse, arkadaşlar ölüm de hak,